Sabaha kadar yapabilirim. <laughs> Sabaha kadar yapabilirim bunu. <laughs> Utanmadan, yılmadan yaparım. Allah çarpsın ki. <laughs> Lanet olsun bu ay, lanet olsun sevgi. Ben seni sevmiştim. Sen niye böyle yaptın? <laughs> Bana masal anlatma, muhallama kavgası. Dövüş, kavga, ölüm. <laughs> Çok eğlenceli lan. Ben bunları ritim yaparım. Ben böyle güzel tokat atımı görmedim. Çok güzel tokat atıyorsun. <laughs> Fantezi yapıyorum değil mi? Başka bir şey aklıma gelmiyor ki. <laughs> Tokattan başka bir şey aklıma gelmiyor çünkü hızlı değil. Aga be. Dan, dan, şak, şup, anan, bacın, karın bir yerden, bir yerden. +1. <laughs> Bu da Allah seviyorsan ya. <laughs> Çıkan sayılara bak. Bana masal anlatma. İnternet bu yüzden para veriyorum. Venom. Neyse, ben buna devam edeceğim. Bu video burada biter. <laughs> Yani yılmadan bir saat boyunca bunu yapacağım. Evet arkadaşlar. Kesinlikle bunu yapacağım. Neyse o zaman bay bay.